35 35 35 11.
35-11 dinlemede.
Amirim, Cumhuriyet Caddesi Halkbank önü ve Belediye Caddesi'nde yola sigara izmariti atıldığı tespit edilmiştir.
Anlaşıldı, tamam.
Beyefendiler bir saniye.
Efendim, 4207'li sayılı kanun tütün ve tütün mamulleri ürünlerini ihlal ettiğiniz için sigara izmaritini tarafımızca tespit edilmiş olup size bir madde ceza işlemi uygulayacağız. Kimliğinizi alabilir miyiz?
35 35 35 11.
35-11 dinlemede.
Zafer Caddesi Pastane önü çöp kovası dışına çöp atıldığı tespit edilmiştir.
Beyefendi bir saniye. 5326 sayılı kanunun birinci maddesince tarafımızca yere çöp attığınız tespit edilmiştir. Size bu yüzden bir madde ceza işlemi uygulayacağız.